Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm.
Ata bindireceğimiz, dondurma yedireceğimiz yere gidiyoruz. Satu. Sini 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 sini. Hadi. Satu, dua, tiga. Assalamualaikum. Kalabalığız, yüz yirmi çocuk var. O Meryem nasıl Endonezya konuşuyor? Bakın bakın. Hadi sizin bağışlarınızla, topladığımız bağışlarla, yetim çocuklarla birlikte iftar yapalım arkadaşlar.
Hadi arkadaşlar, çok güzel bir yere gideceğiz.
Çocuklara çok güzel sürprizlerimiz de olacak. Sadece iftar yapmayacağız. Ata bindireceğiz, dondurma yedireceğiz. Çok güzel bir gün olacak.
Ama dondurma söyleme, sürpriz.
Sürpriz. Hepsi sürpriz arkadaşlar. Çocukların tepkisini çok merak ediyoruz. Sizin sayenizde bir akşamlık iftar menüsü değil, iki akşamlık iftar menüsü çıktı. Bugün bu yetimhaneyi, haftaya perşembe başka bir yetim evini götüreceğiz. Giriş önce yapılacak. Dua edilecek. Dua edildikten sonra da buradan çıkışımız olacak. Şimdi müdür bey önce konuşma yapacak. Çok tatlılar ya.
Çok mutlular.
Evet, çok mutlular.
Yavrularım benim.
Rüfeyde'nin kızları hepsi.
Ha, sayım yapıyorlar şimdi.
Kim dua edecek?
Normalde abi ediyor mu?
Bakın bunlar da bizim kızlarımız. Anne Meryem. <laughs> Hadi gidiyoruz arkadaşlar.
Hadi görüşürüz.
Güle güle aşkım. Otobüslere binilecek şimdi. Bunlar da ekstra tutuldu değil mi? Şeyde ekstra tutuldu.
Aha, onlar ekstra tutuldu.
Arkadaşlar haberiniz olsun, bunlar ekstra tutuldu.
Çünkü yetmiyor. Bir de bu arabaların gücü yok. Yeteceğimiz için gücü yetmiyor.
Aynen, yokuş gideceğimiz için bunların gücü yetmiyormuş. Ömer. Ömer. Senin gömleğini var ya. Kızlar şimdi bu arabalara binecekler bu şekilde. Biz de arabaya binip gideceğiz. Kayınvalidem ve kayınbabamı da çağırdım ki zaten isterlerdi de. O yüzden onları da çağırdım. Ee, çok mutlu oldular. Şu an çok mutlular onlar da. Tamam. Hadi herkes arabaya biniyor ve gidiyoruz. Gideceğimiz yere artık. Bismillah deyip gidelim arkadaşlar. O kadar mutluyum ki kalbimde kelebekler uçuyor. Hep beraber e, yemek yiyeceğimiz, iftar yapacağımız ve de çocukları ata bindireceğimiz, dondurma yedireceğimiz yere gidiyoruz. Hep beraber gidiyoruz. Bayağı kalabalığız. yüz yirmi çocuk var. E, burası biraz köye yakın. Köye yakın olduğu için de bunlar aslında köy çocukları. E, o yüzden çok çok masumlar. Ondan sonra nasıl farklılar. Mesela Haris dedi ki diğer yetim evindeki çocuklar farklı. Buradakiler biraz daha farklı dedi. Ee, öyle yani, sessizler, çok sessizler kızlar.
Orangnya tuh banyak tuh.
Kayınvalidem ve kayınbabam.
Cantik.
Ayah, senang.
Ya, Senang. <laughs> Ya, ya.
Ikut senang.
Saya suka.
Niat, niat ikut senang.
Senang. Bahagianya belum pernah pergi.
Otobüse bindi.
Kimler?
Onlar.
Ablalar.
Evet.
Sen ablaları özledin mi?
Özledim.
Geleceğimiz yere yaklaştık arkadaşlar. Hurma bahçelerine gidiyoruz. Ben ilk defa gidiyorum. Uzak birazcık ama çok güzel. Ee, şeye, yetimhaneye yakın. Bizim eve uzak. Ee, yetimhane de bizim evden ortada duruyor işte. Bize biraz uzak olmuş oluyor. Evden uzak olmuş oluyor. O yüzden hiçbir zaman gelmedik. Aslında kısmet de olmadı. Normalde gelinebilir. O kadar uzak değil. otuz dakika falan sürüyor açıkçası. Böyle herkesin gelebileceği bir yer değil. Arabanızla falan gelmeniz gerekiyor. Ee, ama kızlarımız o kadar mutlu ki. Şimdi hem e, hurma bahçelerini görecekleri için mutlular, hem yemek yiyecekleri için mutlular, hem de iftarı dışarıda yapacakları için çok mutlular kızlar. Ee, ve ben de birazcık heyecanlandım. Hurma bahçelerini ilk defa göreceğim için biraz heyecanlandım. Hurma yetişiyormuş bu arada, meyve falan veriyormuş. Ee, kayınbabam daha önce gelmiş, ben hiç gelmedim. Kayınbabam, kayınvalidem de hiç gelmemiş daha önce. Kayınbabam arkadaşlarıyla falan birlikte buraya, mescitteki arkadaşlarıyla birlikte gelmişler. Ee, şimdi yolun yolu yarıladık. Şimdi yaklaştık. Ben de size birazcık yolları göstermek istiyorum. Çünkü biliyorsunuz Endonezya'da Endonezya'da Aceh'de bütün yollar çok güzel, yemyeşil ama buranın toprakları biraz e, Türkiye topraklarını bana andırdı. Harris'e de aynı şekilde kırmızı topraklar falan var. Hurma da yetiştiğine göre gerçekten de toprak yapısı biraz Türkiye'ye benziyor. E, Arap ülkelerine falan benziyor demek ki, ki hurma meyve veriyor. Hadi bakalım beraber. Evet, hurma bahçelerine geldik. Yavaş yavaş bütün e, otobüsler gelmeye başladı. Bakın gerçekten hurma ya. Hurma bahçelerine geldik. Ronya'yı seviyor kızlar. Çok iyi tanıyorlar Ronya'yı zaten.
Andi say hello.
<laughs>
Hello.
Sehat.
Sehat alhamdulillah.
Elhamdülillah.
Aneh sehat?
Sehat. Guru.
Hah?
Guru enggak?
Enggak. Anak.
Anak juga.
Iya, mahasiswa tapi.
Tapi Mbak, di mana kos?
Ya. Darussalam.
Okul sudah sudah e, üniversite fakülte.
Iya, iya, iya.
Arkadaşlar artık üniversiteli olmuşlar kızlar. Şimdi yurtta kalıyorlarmış. Çünkü elbiseleri falan farklı ya. Ben dedim ki öğretmen misiniz? Öğretmen değillermiş. <laughs> Jangan lupa subscribe.
Jangan lupa subscribe ya.
Jangan lupa. Bakın şu tarafta ata binilecek. Şurada otur çardak gibi işte. Aa, çok güzel. Çok beğendim. Çok beğendim. Burası böyle serin biraz. Yüksekte olduğu için serindir. Arkadaşlar kafede oturduğumuz Nada'yı hatırladınız mı? <laughs> O şu anda üniversite öğrencisi. Yine o da yetim. Yetim. Şeyden yetim. Ee, Tsunami'den arkadaşlar. Onun da, o da tabii arkadaşım. O da Tsunami'den.
Ya, benim adım Siti Aina.
City.
<laughs> Di mana Ane Rufaida?
<laughs> City aynı. Rüfe'de belum belum pas sampai.
Ah. Dek, kumpul dek, kumpul dek.
Satu. Sini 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 sini. Hadi. Satu, dua, tiga.
Assalamualaikum.
Size de çevreyi de göstereyim arkadaşlar. Bakın şu kafeterya. Şurada arabaları park ettik. Ondan sonra şu yukarıda da mescit var. Şimdi kızlarla beraber hep beraber e, namaz kılacağız. Sonunda çıktık yukarı. Efendim. <laughs> Bize anne diye sesleniyorlar kızlar. Çok büyük değil ama <laughs> küçük de değil. <laughs> Kızlar namazlarını kıldılar. Hep birlikte cemaat namaz kıldık. Tabii yarı yarıya olmuş oldu çünkü tam olmadı. <laughs> Efendim. <laughs> Şimdi birlikte ata bineceğiz. Ondan sonra e, A T V'ye bineceğiz. A T V'ye bindikten sonra da inşallah iftar vaktine yaklaşmış olacağız. İftar yapacağız. Sonra da dondurma arkadaşlar. Şimdi e, kızlar yavaş yavaş artık dışarı çıkıyor. Sizi çok seviyoruz.
Oke, Ane, dari kita jilbab Ane.
Sizi... Ne oldu? Ne yaptın kızlara?
Dari Siti.
Kızlara ne yaptın?
Ayo tidak mengerti.
Siapa? Bukan Siti ya.
Kenapa?
Siti mana?
Kenapa anak saya seperti ini?
Siti mana? Eşarp satıyor Nada arkadaşımız. Manken yapmış bizim kızları.
Ane Rusyan lagi sibuk video.
Of course.
Gimana Nada? Nanti Ane Rusyan buat di Instagram banyak beli ya.
Sibuk. Meryem, ne yaptılar sana? Eşarp mı taktılar sana? Çok güzel olmuş.
Esila çok mutlu.
Esila.
Hiç mutlu değil.
Esila mutlu değil aynı. Ama anne Meryem çok mutlu.
Esila beğendi mi anneciğim? Tiga warna ya foto. Şimdi modellik yapacaklar ya.
O Meryem nasıl Endonezya konuşuyor? Bakın bakın.
Arkadaşlar şimdi kızlar ata biniyorlar. Böyle bak bu ata biniyorlar arkadaşlar. Sırayla. Sanki herkes binecekler gibi. Şimdi biraz eğitim veriyorlar. Nasıl e, ata bine, binecek.
Kalian kenapa? Turis ya?
Bak şimdi yeşil kağıt var ya, o kupon
Kawannya satu. Nah, mana kawannya ke sana? Ajak kawannya dulu. Dua-dua.
at binmek için
Ada tiket bawa kawannya terus.
o tiket lazım. Şimdi sırayla sırayla galiba bir bir at iki kişi binecek insan.
Ngantri, ngantri. Dia cuma sepuluh motor. Sepuluh ke sana dulu, main dulu sepuluh. Yang lain tunggu sini aja. Nunggu di sana berbahaya.
Böyle bir yer.
Video Sinan. Okey. <laughs> Şimdi bu A T V'leri kullanacaklar. O yüzden çok mutlular.
Oke, oke. Pijit remnya kanan kiri dua-dua.
Hadi hadi. Hadi hadi ya. Şimdi A T V'lere biniyorlar. Gerçekten onlar için çok güzel bir gün. Çünkü ilk defa buraya geldiler. İlk defa bunları kullanıyorlar. İlk defa bu kadar güzel bir gün geçiyor onlar için.
Ayo, sayangi.
Evet, şimdi kızlarımız ok atacaklar. Normalde yetimhanede ok dersleri aldığı için şu an yapabilirler yani, çünkü yetimhanede de ok dersleri alıyorlar.
Oke, Pak. Pertama kita pegang panahnya kayak gini. Nah, di gagangnya. Pakai tangan kiri ya.
Senang hari ini?
Senang.
Ya, alhamdulillah. Suka?
Anda senang?
Saya juga senang.
Habis Anastasia aku ya. Habis Olga ya.
Ben ve Ruşen şimdi A T V biniyoruz. Ruşen ilk defa A T V <laughs> kullanıyor ben. <laughs> Biraz <laughs> kalbim koptum ben.
Hadi hadi gel böyle yap. Hadi çek.
Bak bizim ondaki bizim ak arkadaşlarım. Suay.
Hani hani korkma. Tamam.
Tamam tamam tamam. tamam. <laughs> Arkadaşlar. Vallahi. İnşallah bir şey olmuyor. Olmayacak bir şey.
Assalamualaikum.
Arkadaşlar sizin e, bağışçıların isimlerini yazdırdık tabii ki. Bu sefer biraz daha profesyonel oldu. Çünkü İstanbul Yetimhanesi'nin yetimhane, yetim çocukları bunlar. O yüzden işi biliyoruz.
Eh, ganti ker, ganti ker.
Rüfeyde yardım etti.
Ganti ker.
Bakın. Arkadaşlar.
Ah, di kursi. Ah.
Ke atas lagi nu, ke atas lagi nu.
Lagi no ya, oke. Lurus, lurus ya, lurus.
Bawah satu lagi nu, nu.
Bütün isimler burada yazılı ama daha sonradan gönderen arkadaşlarımız da oldu. Onların isimlerini gelecek hafta ben ve arkadaşım Rüfeyde şuraya artık tükenmez kalemle bir şeylerle yazarız. O yüzden hakkınızı helal ederseniz çok sevinirim. Kızlar bugün çok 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 mutlu oldular. Ee, Allah hepinizden razı olsun. Öncelikle bana çok güvendiğiniz için Allah razı olsun.
Oke.
Kızların bugünkü sevincine siz de ortak olun diye bu şekilde bir video hazırlamak istedim. Bütün isimler, bütün bağışçılar burada yazılı isimleri. Ee, inşallah e, eksik olan yoktur. Eksik olan varsa da bana yazarsa çok sevinirim. Mutlaka gelecek haftaki isim listesine ekleyeceğim. Bu şekilde. Evet, isimleri size bir de yakından çekmek istiyorum arkadaşlar. Bazı e, isimler yok. Nedeni de şu, e, bazıları ismini yazdırmak istemedi, gizli kalmak istedi. O yüzden bazılarının isimleri yok. Bazıları da gecikmeli geldi. Çünkü yurt dışından gönderdiler. O nedenle bazılarının isimleri de yok. E, ama çok az bunlar. Yani, e, bu kadar çok insanın göndermesiyle yine aynı şekilde bu kadar çok yetim kızımız doydu arkadaşlar. Ve hatta gelecek hafta içinde var. O yüzden hepinize gerçekten çok teşekkür ederiz. Bahagia.
Bahagia.
Senang.
Senang.
Ha.
Assalamualaikum semua. Merhaba.
<laughs> Seni var ya yerim ha. Seni var ya.
Ya.
Boleh.
Boleh.
Boleh. Seni var ya yerim. Boleh.
Apa?
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme afir lil mu'minine vel mu'minat vel muslimine vel muslimat vel ahya'u minhum vel emvat. İnneke hayyun qaribun mucibud davat. Bi rahmetike ya erhamer rahimin. Allah'ım İslam'a ve Müslümanlara yardım eyle. Müslümanlara birlik, beraberlik, kardeşlik nasip eyle Allah'ım. Bugün burada yetimlerimizle toplanmış olduğumuz iftarımızı bizler için bereketli eyle Allah'ım. Bu iftar programı için desteklerini esirgemeyen onlarca bağışçımıza teşekkürlerimizi sunuyoruz. Sen onların hanelerini bereketlendir, onların hastalıklarına şifalar, derdi olanlarına devalar, borcu olanlara da borçlarını ödeyebilmelerini nasip et Allah'ım.
Bir şehit Fatih kardeşimiz var. Ona da Rabbimizden rahmet diliyoruz. Allah'ım sen ona rahmet eyle. Ailesine de sabrı celil niyaz eyle ya Rabbim. Bugünkü iftar programında desteklerini esirgemeyen dünyanın farklı ülkelerinden destekçilerimize Allah razı olsun diyoruz. Rabbim kendilerine, hanelerini bereketli kılsın, evlatlarını hayırlı eylesin. Allah hepinizden razı olsun. Allah'a emanet olun. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
Amin.
Tidak ada. Apa? Tiga. Boleh. Eh, iya. Saya bilang. Udah. Sama-sama.
Nih.
Sama-sama. Arkadaşlar hadi beraber gezelim masaları. Sonra biz yeriz. Tamam. Tamam. Olur. Dur ben onları ziyaret edeyim. Selamünaleyküm.
Waalaikumsalam.
<laughs> Selamünaleyküm.
Waalaikumsalam.
<laughs> Onlar hala dualarını okuyorlar. Selamünaleyküm.
Waalaikumsalam.
Selamünaleyküm.
Waalaikumsalam.
<laughs> Bakayım başka bir de burada var. Bir de makan, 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 makan. Artık başlıyorlar. Makan. Artık başladılar. O yüzden artık rahatsız etmiyorum. Herkes yemeğini yesin. Rüfede de kontrol ediyor yiyorlar mı, nasıl, eksik var mı diye. Böyle arkadaşlar çok güzel bir yer. Çok mutlu oldular. Çok mutlu oldular. Belki hayatlarında bir kere böyle bir şey yapacaklardı. Ona da siz vesile oldunuz. Gerçekten çok çok nasıl teşekkür edeyim bilmiyorum ki. Can çok teşekkür ederim. Bizim yerimiz de burada arkadaşlar. Bizim kızlar. <laughs> Daha önce yetimhanede büyüdüler. Daha sonra da üniversite öğrencisi oldular. Şimdi yurtta kayıyorlar ve bizimle beraber böyle bu şekilde etkinliğe katıldılar onlar da. Ama çok tatlılar ya. O kadar çok şaka yapıyorlar ki.
Eh, oh.
Bukan. Aduh banyak fitnah. <laughs> Vlog, vlog itu video, video untuk YouTube.
Apa mau di videoin? Apa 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 kata?
Makanannya enak atau enggak?
Enak. Enak sekali ya.
Suka. Arkadaşlar yemek yendi. Herkes namazını kıldı. Şimdi dondurma sırasında. <laughs> Şimdi herkes dondurma yiyecek. Ee, sürpriz oldu onlara.
Yorulmuyorlar.
Yorulmuyorlar.
Ya Allah, aku sama muka. Hai, apa kabar? Nasılsın? Nasılsın?
Dondurmalar bu şekilde. Ini apa? Belum.
Lebih ya.
Oh lebih.
Mau bawa pulang?
Enggak, enggak. Untuk anak-anak aja.
Ya, karena tadi sudah makan semua, masih ada di sini satu nasi di sana.
Iya. Iya, anak saya juga tidak makan. Jadi kosong.
Karena sedang sakit perut ya.
Iya.
Ini bawa aja nih untuk
Bunlar fazla arkadaşlar. Kızlar götürecekler.
Ini bawa, boleh juga kalau mau bawa ini.
Şimdi dondurma sırası.
Nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Ben de iyiyim.
Okul şey yetimhanenin müdürünün eşi, müdüre hanım yani. Dağıtma işlemini ben yükleniyorum. Hadi bismillah deyip başlıyoruz. Hadi. Ambil.
Ambil katanya. Aneh. Aneh. Anne. Anne noş.
Ne oldu Ruşen? Ruşen'i eziyorlar. <laughs> Sebentar ya. Hadi hadi.
Saya, saya jalan-jalan. Ambil, ambil, ambil.
Okey, duduk. Ruşen datang ya.
Duduk aja. Udah ambil.
Anne noş. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Arkadaşlar buraya koydum. Ben yetişemiyorum çünkü. Arkadaşlar şimdi ödemeyi yapıyoruz.
Hmm. Makan dan minuman seratus tiga puluh porsi kali dua puluh lima ribu, tiga juta dua ratus lima puluh.
Baca ini, Pak.
Berapa totalnya? Total berapa?
enam juta.
Eh, total semua, oh iya.
enam juta.
Total semua enam juta. Hmm.
Arkadaşlar total bu kadar. Şimdi biz ödemeyi yapıyoruz. Ondan sonra para arta kaldı. Haftaya başka bir yetim evini e, götüreceğiz inşallah.